Biz elbiseyle gömdük. Adıyaman'a gittik gömdük. Ama İçişleri Bakanı Soylu çıkmış televizyonda diyor ki biz diyor cenazeleri yıkıyoruz, numaralandırıyoruz, kefenliyoruz. Ondan sonra vatandaşa teslim ediyor. Hatta ben basına ulaşmak için çok mücadele ettim. Ya yalan söylemeyin. Doğruları söyleyin. Ha devlet olarak yetişmeyebilirsiniz. Eksiğiniz olabilir. Bunun ayıbı yok yani. Bunu güzellikle söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar biz yetişemiyoruz. Sen askeri çıkarmasan, sen polisi çıkarmasan, sen vatandaşı çıkarmasan biz kaçtık buraya geldik.
Hayır, onu çıkıp söyleyeceksin.
Buraya geldik, burada da acız. Kimse bize sahip çıkmıyor ki. Sen gidiyorsun diyorsun, muhtar diyor ki ya bana diyor bir şey demiyorlar. Öbürüne gidiyorsun bana bir şey demiyorlar. Diyeni de susturuyorlar.
Yani evet.
E basın desen basına diyorsun kardeşim böyle böyle, adam diyor ki abi ben ne yapayım diyor. E yollar hep Malatya yerle bir olmuş, Adıyaman'la Malatya, Elbistan. E Doğanşehir yer, haritadan silinmiş. Bak ben kendim Doğanşehirliyim. Haritadan silinmiş. Ama gidip sorsan diyecekler ki her şey güllük gülistanlık. Maalesef.
Vatandaşı aksine inandırmaya çalışıyor.
Sen, sen doğruları söylemezsen vatandaş ne bilsin ya? Basını susturmaya kalkarsan, onu susturmaya kalkarsan kimse bir şey söylemez. Ben olsam ben de söyleyemem. E, konuşanı da cezaevine atarsan atsınlar bizi, niye atmıyorlar? Ya biz ya biz püskürtme Allah'ınızı severseniz ya biz yıllarca bu bu yaşımız elli beş olmuş. Siz kofletle suyla bir hafta geçinebilir misiniz ya? Ben size soru soruyorum. Yarım metre kar var, don var, elektrik yok, telefon çekmiyor. Benim burada akrabalarım arıyor, oğlum arıyor. Askere diyor ki ya benim babam asker emeklisi böyle böyle diyor. Ulaşamıyorum üç gündür. Askerin oğluma verdiği cevaba bakın. Ya diyor o köyde diyor, Doğanşehir'de heyelan oldu diyor. Biz de kimseyle irtibat kuramıyoruz. Bu askerin söyleyeceği bir tarz mı ya? En azından demesi lazım. Kardeşim tamam elektrik yok, su yok, telefonlar çekmiyor, eksiğimiz var. İşte korkmayın. Hepsi de beni tanıyor bak. Ama adam diyor ki ya diyor burada heyelan oldu diyor. Köy diyor yerle bir olmuş. Hiç alakası yok belki.
Yalan yalan yalan.
Yani ama işte bunları da sizler gündeme getireceksiniz. Biz söylesek
Hayır, onu, onu gündeme getiriyoruz. Onu gündeme getiriyoruz.
Torpilin varsa bu devrede iş yaparsın. Ben ya bu kadar.
Haklısın, ne diyelim?
İsterse deneyin.
biz elbiseyle gömdük. Adıyaman'a gittik gömdük. Ama İçişleri Bakanı Soylu çıkmış televizyonda diyor ki biz diyor cenazeleri yıkıyoruz, numaralandırıyoruz, kefenliyoruz. Ondan sonra vatandaşa teslim ediyor. Hatta ben basına ulaşmak için çok mücadele ettim. Ya yalan söylemeyin. Doğruları söyleyin. Ha devlet olarak yetişmeyebilirsiniz. Eksiğiniz olabilir. Bunun ayıbı yok yani. Bunu güzellikle söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar biz yetişemiyoruz. Sen askeri çıkarmasan, sen polisi çıkarmasan, sen vatandaşı çıkarmasan biz kaçtık buraya geldik.
Hayır, onu çıkıp söyleyeceksin.
Buraya geldik, burada da acız.
Kimse bize sahip çıkmıyor ki. Sen gidiyorsun diyorsun, muhtar diyor ki ya bana diyor bir şey demiyorlar. Öbürüne gidiyorsun bana bir şey demiyorlar. Diyeni de susturuyorlar.
Yani evet.
Çok haklısın.
E basın desen basına diyorsun kardeşim böyle böyle, adam diyor ki abi ben ne yapayım diyor. E yollar hep Malatya yerle bir olmuş, Adıyaman'la Malatya, Elbistan. E Doğanşehir yer haritadan silinmiş. Bak ben kendim Doğanşehirliyim. Haritadan silinmiş. Ama gidip sorsan diyecekler ki her şey güllük gülistanlık. Maalesef.
Vatandaşı aksine inandırmaya çalışıyor.
Sen, sen doğruları söylemezsen vatandaş ne bilsin ya? Basını susturmaya kalkarsan, onu susturmaya kalkarsan kimse bir şey söylemez. Ben olsam ben de söyleyemem. E, konuşanı da cezaevine atarsan atsınlar bizi, niye atmıyorlar? Ya biz ya biz püskürtme Allah'ınızı severseniz ya biz yıllarca bu bu yaşımız elli beş olmuş. Siz kofletle suyla bir hafta geçinebilir misiniz ya? Ben size soru soruyorum. Yarım metre kar var, don var, elektrik yok, telefon çekmiyor. Benim burada akrabalarım arıyor, oğlum arıyor, askere diyor ki ya benim babam asker emeklisi böyle böyle diyor. Ulaşamıyorum üç gündür. Askerin oğluma verdiği cevaba bakın. Ya diyor o köyde diyor, Doğanşehir'de heyelan oldu diyor. Biz de kimseyle irtibat kuramıyoruz. Bu askerin söyleyeceği bir tarz mı ya? En azından demesi lazım. Kardeşim tamam elektrik yok, su yok, telefonlar çekmiyor, eksiğimiz var. İşte korkmayın. Hepsi de beni tanıyor bak. Ama adam diyor ki ya diyor burada heyelan oldu diyor. Köy diyor yerle bir olmuş. Hiç alakası yok belki.
Yalan yalan yalan.
Yani ama işte bunları da sizler gündeme getireceksiniz. Biz söylesek
Hayır, onu, onu gündeme getiriyoruz.
Sayın Başkanım, ben bir şey söylüyorum.
Onu gündeme getiriyoruz.
Torpilin varsa bu devrede iş yaparsın. Ben ya
Haklısın. Haklısın abi. Haklısın.
torpil gel, gel isterse deneyin.
Haklısın, ne diyeyim?
Ben İskenderun'dan geliyorum.